Merhabalar arkadaşlar. Bir gün daha birlikteyiz. Hoş geldiniz. Bugün malum nüfus cüzdanları değişiyor. Nüfus cüzdanlarımız yenileniyor. Bu işlem nasıl oluyor? Nasıl yapılıyor? Bunu anlatacağız size. Bu işlemin arkadaşlar nüfus cüzdanlarının değişme işlemi iki bin yirmi ikiye kadar uzatıldı bildiğiniz üzere. Ve iki bin yirmi ikiye kadar bu işlemi yapabilirsiniz. Ama benim tavsiyem çok böyle sonlara bırakmayın. Çünkü çok sonlara bıraktığınızda çok karmaşa olacak, çok cürdün olacak. O yüzden en kısa vadede, en uygun zamanda halletmeye bakın. Çünkü çok basit bir işlem, çok kolay bir işlem. Nasıl olduğunu şimdi anlatacağım zaten. Anlatırken de çok kolay olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. İlk önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Herhangi bir devlet dairesinde artık koronavirüsünden dolayı bir işlem yapabilmek için HES kodu lazım. HES kodsuz hiçbir türlü içeri bile giremiyorsunuz arkadaşlar. HES kodlu işlem yapılıyor. Yani HES kodunuz yoksa işleminiz yapılmıyor. Zaten e, şimdi birazdan göreceksiniz, ilk aşamada randevu alacağız. Bu randevuyu alırken HES kodu istenecek bizden ve mecburen HES kodunu vermek zorundayız. O yüzden HES kodu nasıl alınır? Ben size aşağıya açıklamalar kısmına yazacağım. Çok basit bir işlem ama şu anda onu anlatmak istemiyorum. Sadece bir S M S yolluyorsunuz. Belli şeyler yazıp S M S yolluyorsunuz. Direkt size HES kodunuz geliyor ama şu anda onu anlatmayacağım. Çünkü konumuz yeni kimlik çıkarma. Ama aşağıya da HES kodu nasıl alınır onu size yazacağım arkadaşlar. Şimdi geçelim. Bazı aşamalardan geçeceğiz arkadaşlar. O aşamaları anlatayım. İlk önce randevu sisteminde çalışıyor arkadaşlar bu düzen. Yani randevu almadan gidip bu işlemleri yapamıyorsunuz. Randevu nasıl alınıyor? Bir, isterseniz nüfus dairesine, nüfus müdürlüklerine gidiyorsunuz. Oradan kendiniz randevu alabiliyorsunuz. İki, yüz doksan dokuz numaralı telefon numarasını arayarak gene randevu alabiliyorsunuz. Üç, bir internet sitesi var arkadaşlar. Onun da linkini ben size aşağıya atacağım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi ekrandaki internet sitesi. Bu internet sitesinden arkadaşlar girebilirsiniz. Dediğim gibi onun da linkini aşağıya atacağım. Otomatik olarak oradan girebilirsiniz. Buraya girdikten sonra arkadaşlar buralardan randevunuzu istediğiniz güne alıyorsunuz. Haftalık randevular yapılıyor diye biliyorum. Haftalık randevunuzu o gün içerisinde ya da istediğiniz bir gün, istediğiniz saatte alıyorsunuz ve ondan sonra randevu zamanınızda gideceksiniz. Peki şimdi telefonla e, Ya da internet üzerinden ya da gidip nüfus dairesinden randevu alabilirsiniz. Biz internet kısmını size şimdi anlatalım. İnternet kısmında evet arkadaşlar, linke girdiğinizde direkt böyle bir sayfa çıkacak karşınıza. İşte T C kimlik kartı, sürücü belgesi, pasaport, adres kayıt, doğum yeri, şey yeni doğum, nüfus, diğer nüfus olayları falan diye böyle şey yazıyor. Bunun diğerleri bizi ilgilendirmiyor. Bizim T C kimlik kartı dediğimiz yer bizi ilgilendiriyor. Oraya tıkladığınızda direkt size bilgi olarak böyle bir yazı çıkacak. İsterseniz bunu okuyun. Belirli açıklamalar var. O açıklamalara göre e, bakarsınız ama yani genel bir bilgilendirme diyebilirim. Buraya onaylayacağız arkadaşlar. Kabul ediyorum diye. Kabul ediyorum dedikten sonra böyle bir yer çıkacak. Adınız, soyadınız, T C kimlik numaranız, doğum tarihiniz, telefon ve güvenlik kodu. Güvenlik kodunu tabi bildiğiniz gibi şurada yazan rakamları buraya yazacağız. Telefonumuza, kendi telefonumuza yazıyoruz ve bu önemli arkadaşlar. Niye? Çünkü bilgilendirme mesajı geliyor. O açıdan önemli ki zaten yazmadan da randevu alamıyorsunuz. T C kimlik numaranızı dediğim gibi yazıyorsunuz. Doğum tarihinizi, adınızı, soyadınızı yazdıktan sonra devam ete bastığınızda arkadaşlar karşınıza aynı haneye içinde yaşadığınız ailenizdeki isimler ve kendi isminiz çıkacak oraya ve kendi adınıza da aynı hanede yaşadığınız insanlar adına da arkadaşlar randevu alabilirsiniz kendi T C'niz üzerinden. Yani bu konuda bir kolaylık sağlanmış. Bu gerçekten güzel bir şey. İstediğiniz kişi üzerinden randevu alabilirsiniz. Şimdi ben randevu aldığım için bir daha şey yapmayacağım. Gösteremeyeceğim arkadaşlar. Hem T C kimlik numarası falan gözükmesin diye. Arkadaşlar orada çok basit bir şekilde istediğiniz kişiyi seçiyorsunuz. Zaten size e, ilk önce hangi bölge olduğunu soracak. İşte hangi il, hangi ilçe diye soracak. Ondan sonra onları yaptıktan sonra size hangi kişi adına hangi güne randevu istiyorsanız o günlere tıklıyorsunuz. Ve arkadaşlar çok önemli bir şey, H E S kodunu isteyecek sizden. O kişinin H E S kodunu isteyecek. O H E S kodunu girmezseniz hiçbir türlü randevu alamıyorsunuz arkadaşlar. Yani H E S kodsuz randevu gibi bir şey yok. Bunu bir kere size en baştan söyleyeyim. H E S kodunu almadan bu işlemleri yapamazsınız. Daha sonra randevumuzu aldık. Herhangi bir yoldan randevumuzu aldık. Aldıktan sonra diğer aşamaya geçelim. Diğer aşamamız ne arkadaşlar? Bazı belgeler gerekli. Ne gibi belgeler gerekli? Yaş olarak değişiyor bu. on beş yaşından küçükler, on beş on sekiz yaşındakiler ve on sekiz yaşından büyükler diye değişiyor arkadaşlar. O yaş gruplarına göre de evraklar değişiyor. Ben şimdi hemen on beş yaşından küçükleri bir anlatayım. Daha sonra on beş on sekiz, en sonunda on sekiz yaş ve üzerini anlatırım. on beş yaşından küçük arkadaşlarımızın Nüfus kimlik kağıtlarını çıkarmak için ilk önce bir banka dekontumuz. Onun da birazdan nasıl ödenir, nerelerden ödenir, hangi bankalarla anlaşması var devletin. Onları ben size anlatacağım. Üçüncü aşama olarak. Çünkü ilk önce banka dekontunu da yatırmanız gerekecek. Ama şimdi on beş yaşından küçük arkadaşımızın belgelerine devam edelim. İlk önce banka dekontu arkadaşlar. Bir banka dekontunu alıyorsunuz. Ondan sonra velisi. Kendisinin gitmesine gerek yok. on beş yaşından küçükse eğer. Velisini alıyorsunuz arkadaşlar. Velisi yani annesi ya da babası gidip bu işlemi halledebiliyor. Yani kendine gerek yok. Onun dışında isteğe bağlı olarak, yani on beş yaşından küçük ise isteğe bağlı olarak biyometrik bir fotoğraf gerekiyor arkadaşlar. Bir tane fotoğraf yeterli ama siz fotoğrafçıya gittiğinizde üç beş tane çektirin, farklı yerlerde lazım olabilir. Bir tane isteğe bağlı fotoğraf verilebiliyor arkadaşlar. Şöyle, niye isteğe bağlı? yedi ile on dört yaş arası kimlikte fotoğrafını isterse verebiliyor velisi, istemezse vermeyebiliyor. Böyle bir hakkı var kişilerin. yedi yaşından küçüklerde hiç fotoğraf yok ama dediğim gibi yedi ile on dört yaş arası isterse fotoğraf koyabiliyor, istemezse koymuyor arkadaşlar. İşlem on beş yaşından küçükler için gereken belgeler bunlar. Gelelim on beş on sekiz yaş arası. on beş on sekiz yaş arasında bir ufak değişiklik olacak. Nüfus cüzdanı, yani eski nüfus cüzdanını da getireceksiniz arkadaşlar. Banka dekontu gene bu sefer dediğim gibi en önemli şey fotoğraf arkadaşlar. on dört yaşını geçtiği için, yani on beş ve üzeri olduğu için mutlaka bir tane biyometrik fotoğraf gerekiyor ve son altı ay içerisinde çekilmiş olacak arkadaşlar. Son altı ayın dışındaysa ya da o fotoğraf size benzemiyorsa zaten orada memur size söyleyecektir yani bunu. Hani size benzemiyor, bunu lütfen değiştirin diye. Evet arkadaşlar, onun dışında bu sefer on sekiz, yani on sekiz yaşından küçük, on beş yaşından büyük arkadaşlarımız velisinle birlikte gitmek zorunda. Yani sadece velisi gidip işlemi yapamıyor. Velisi de mecbur gitmek zorunda arkadaşlar. Velisiyle birlikte olacak. Geçelim on sekiz yaş ve üzerine. on sekiz yaş ve üzerinde arkadaşlar aslında diğerlerini anlattım. Buraya da aşağı yukarı aynı olacak. Bir, nüfus cüzdanınız. İki, fotoğraf. Bir tane biyometrik fotoğraf. Son altı ay içerisinde çekilmiş olsun ve lütfen size <laughs> benzesin arkadaşlar. Bazı foto- fotoğrafları böyle çok değişik çıkıyor. O yüzden ona dikkat edin. üç. Banka dekontu.
Nüfusunuzda fotoğraf yoksa diyeceğim ama genelde herkesin nüfusunda fotoğraf var arkadaşlar. Nüfusunda fotoğraf olmayanlar genellikle dediğim gibi on beş yaşından küçüklerde oluyor. Onlar da işte tercihe bağlı olarak falan anlattım. Böyle bu şekilde gidiyorsunuz arkadaşlar. Evraklarınızı veriyorsunuz. Zaten orada randevu saatiniz geldiğinde sizi içeri alıyorlar. Memurun karşısına geçiyorsunuz. Ee, evraklarınızı veriyorsunuz. Evraklarınızı verdikten sonra eski nüfus cüzdanınızı alıyor. Ona bir tane delik deliyor ve ayrıyeten size o nüfus cüzdanının, yani yeni nüfus cüzdanınız gelene kadar ki süreyi temsil eden bir kağıt veriyor ve eski nüfus kağıdınızı da veriyor. Gerçi eski nüfus kağıdınız delindiği için artık işlevini yitirmiş oluyor. Ama o kağıtla nüfus cüzdanınızda bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Benim arkadaşlar yaklaşık üç gün içerisinde geldi. Çok hızlı bir şekilde geldi. Ben de şaşırdım. üç, evet üç gün içerisinde, üç buçuk diyebiliriz. Hani gittiğim günden sonraki üç gün içerisinde geldi. Ama on güne kadar da gelen olduğunu duyuyorum arkadaşlar. O yüzden çok telaş yapmayın. Hani bu dönemde kimlik kartım yok falan. Size verilen e, kağıtla eski nüfus cüzdanınızla zaten işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Bir sıkıntı olmuyor. T C'nizi de zaten ezbere biliyorsanız hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Gelelim şimdi bu işlemleri yaparken bir bankaya gidip bir para ödenecek arkadaşlar. Peki bu para nedir? Ne kadardır? Hangi bankalara ödenebilir? Nasıl ödenebilir? Şimdi arkadaşlar şöyle bir kimlik kartı ücretleri diye yazılmış. Hemen oradan bakalım. Kimlik kartı ücretleri arkadaşlar böyle çeşit çeşit kimlik şeyleri var. İşte onlara baktığımızda yirmi beş lira gibi bir ücret görüyorsunuz. Yani sizin bankaya gidip yatıracağınız ücret yirmi beş lira arkadaşlar. yirmi beş lira nasıl yatırabiliriz? Kesinlikle bir kere makbuzunuz olacak. Yani dekontunuz olacak. O yüzden online internet üzerinden ödeme şansınız çok zor arkadaşlar. Yani dekontu, makbuzu hani siz kendiniz yazıcıdan çıkartabilirsiniz falan ama kabul etmeme ihtimalleri olabilir falan. Bana soracak olursanız ya A T M'lerden ya da bankanın içinden ödeyin. En kolay yöntemi A T M'ler. A T M'lerden nasıl ödenir? Hangi bankalardan ödeyebilirim? Hemen şuradan anlaşmalı bankalara bakalım. Anlaşmalı bankalarımıza baktığımızda bakıyoruz işte Akbank, Yatırım Bankası, Albaraka, işte Denizbank filan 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 yirmi üç tane, yani aşağı yukarı bütün bankalar var arkadaşlar. P T T'den de ödeyebiliyorsunuz bu arada.
Bütün bankaların A T M'lerinden ödeyebiliyorsunuz. Peki A T M'lerden nasıl ödeyeceğiz arkadaşlar? Onu da hemen ben size anlatayım. A T M'nin başına gittiniz. İsterseniz kendi bankanızsa kartınızı takıp kendi hesabınızdan yatırabilirsiniz. Değilse kartsız işlem yapabilirsiniz. İlk ben kartlı işlemi anlatayım. Kartlı işlemde kendi kartınızı takıp A T M'de şifrenizi girdiniz, işte giriş yaptınız falan. Orada ödemeler diye bir seçenek olacak arkadaşlar. Ödemelere ilk giriyorsunuz. Ödemelere girdikten sonra vergi ödemeleri diye ikinci bir seçenek karşınıza çıkacak. İşte bir sürü seçenek içerisinde ikincisi vergi ödemeleri. Vergi ödemeleri girdiğinizde orada gene seçenekler çıkacak. O seçeneklerden sürücü kartı ve kimlik yenileme diye bir seçenek çıkacak. Siz oraya giriyorsunuz. Zaten oraya girdiğinizde direkt sizden T C kimlik numarası soracak. T C kimlik numarasını giriyorsunuz arkadaşlar. T C kimlik numarasını girdikten sonra para haznesi açılacak. Para haznesine yirmi beş lira tam yatırırsanız çok iyi olur arkadaşlar. Çünkü fazla para olduğunda işte atıyorum otuz lira yatırdınız, bankamatiğin içinde beş lira olmuyor, size geri vermiyor filan, o paranız gidebiliyor. O yüzden mümkünse yirmi beş lirayı direkt yirmi beş lira olarak yatırın. Direkt alsın. Sizin de kafanız rahat olsun. Önceden kur küsuratlıydı. O yüzden sıkıntı oluyordu. Çünkü bu rakam değişebiliyor. Şu anlık bir rakam bu. Kartsız işlemde nasıl oluyor? Gene kartsız işlemde geliyorsunuz A T M'nin başına. Orada giriş diye bir şey yazar. O girişe basıyorsunuz. Direkt ya da kartsız işlem diye yazar. Kartsız işleme basıyorsunuz. Orada gene bir sürü seçenek içerisinde ödemeler diye bir seçenek var. Ödemeler seçeneğine tıklıyorsunuz. Tekrar vergi ödemeleri diye bir seçenek çıkacak. Vergi ödeme seçeneğine çıkıyorsunuz. Gene sürücü belgesi veya kimlik yenileme diye seçenekler içerisinde olacak. Siz gene o seçeneğe tıklıyorsunuz. Direkt zaten o seçeneğe tıkladıktan sonra size T C kimlik numarası isteyecek. T C kimlik numarasını girdikten sonra yirmi beş lira dediğim gibi yatırırsanız zaten kendi kartınızsa direkt hesabınızdan otomatik çekecek ama kartsız işlemde yatırıyorsanız yirmi beş lira yatırmanız en mantıklısı. Dediğim gibi fazla parayı harcayacak, yani arada şey olabilir. Kartsız işlemde de böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra zaten dekontu da alıp dediğim gibi nüfus müdürlüğüne gidiyorsunuz. Randevunuz da hazır. Gerekli işlemleri de yapıyorsunuz. Benim dediğim gibi üç gün sonra geldi ama on günü bulanların, bulanlar da oluyormuş. Ama çok böyle absürt bir ay, iki ay, üç ay falan sürmüyor arkadaşlar. Kimseden duymadım. Yani çok basit bir işlem. Sadece Yani iki saatinizi falan alacaktır. Git gel belki nüfus dairesine şey olacaktır. Çok fazla yoğunluk olmuyor randevu sistemi olduğu için. Yani aşağı yukarı randevu saatinizde beş dakika, bilemediniz on dakika bir gecikmeler ya oluyor ya olmuyor. Ama çok absürt durumlar, çok böyle ekstrem durumlar olursa onu bilmiyorum arkadaşlar. Kısacası bu kadar. Ben yine dediğim gibi açıklamalar kısmına gerekli linkleri, nerelerden girebileceğinizi, H E S kodunu yazacağım ve oradan istediğiniz gibi ulaşabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. İnşallah faydalı olur. Görüşmek üzere.